Merhaba, ben Bozüyük Otomotiv'den Fatih. Bugün size Ducato açık kasa kamyonet hakkında bilgiler vereceğim. Ducato'muzda Multijet 2 140 beygir ve 320 Nm tork üreten bir motor bulunmaktadır. Aynı zamanda bu motor size çok düşük olarak 7 litre yakıt tüketimi sunmaktadır. Ducato'muzda 3 parça şeklinde sunulan ön tampon bulunmaktadır. Bunun en büyük avantajı size servislerde ve parça maliyetlerinde avantaj sağlaması. Kasalı Ducato'larımız 4 farklı gövde tipinde ve 5 kasa tipinde üretilmektedir. Bunlar 2.80 kısa kasa, 3.25 ve 3.85 orta kasa, 4.20 olarak da uzun kasa olarak sunulmaktadır. Aynı zamanda 2.80 kasa çift kabin ve 7 kişilik olarak da üretilmektedir. Ducato'muzun açık kasa kamyonetlerinde kasa genişliği 2 metre 18 santimle en genişidir. Ducato'muzda açık kasa kamyonetlerinde aynı zamanda yukarıda ve yanlarda gaber ışıkları da güvenliğinizi sağlamak için bulunmaktadır. Kasa zemini düz, yüklemenize kolaylık sağlaması için ekstra güçlendirilmiştir. Kasamızın yan taraflarında görüldüğü üzere havaleli yükleri bağlamak için bağlantı kancaları da mevcuttur. Ducato'ların güvenlik özelliklerine gelecek olursak, Ducato'muzda ABS fren sistemi, antipatinaj sistemi ve savrulma önleyici ESP sistemi standart olarak sunulmakta. Ducato'larda aynı zamanda denge güvenlik merkezi olan LAC da size maksimum fren güvenliği için hizmet vermektedir. Ducato'muzun iç özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse birçok saklama ve not alma gözü mevcut. Hemen şoförün yanında bu şekilde evrak ve içecek koyma yeri. Aynı zamanda ön tarafında not ve cep telefonu ve tablet tutacağı. Hemen şurada bir tane saklama gözü ve torpidosu bulunmakta. Aynı zamanda şoför için ulaşılması kolay yerlerinde de saklama gözleri mevcut. Aracın multimedya özelliklerine gelecek olursak cep telefonu Bluetooth bağlantısı, standart USB şarj ve aynı zamanda multimedya sistemi de standart. Ducato'lar hakkında daha fazla bilgi için sizi Bozüyük Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.